Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda neyi anlatacağım onu söyleyeyim. Evde yoğurt nasıl yapılır? Evet, bilindiği üzere kadınlar yoğurdu çok güzel yapıyor. Ama erkek eli değdiği zaman da o yoğurdun güzel olacağını bilmenizi isterim. Nitekim bu evde kaldığımız süre zarfında ben de yoğurt yapmaya karar verdim. Yaptığım yoğurt da şöyle söyleyeyim, çevrem tarafından, etrafımdaki sevenlerim tarafından merak konusu oldu ve bu yoğurdu nasıl yapıyorsun dediler. Gerek Instagram'dan, gerek WhatsApp'tan, gerek Facebook'tan nasıl yapıyorsun diye bana sorular yönelttiler. Ben de bundan istinaden bu yoğurdu nasıl yaptığımı anlatmak istedim. Şunu unutmamak gerekiyor ki bir bilgiyi biliyorsam o bilginin herkesin bilmesini istiyorum. Çünkü bilgi sadece bir kişide olursa bir anlam ne yapmaz? İfade etmez arkadaşlar. Dolayısıyla bilgi paylaştıkça güzeldir. Evet, şimdi bundan yola çıkarak size dondurmalı yoğurt yapacağım. Aslında dondurmalı değil de yani dondurma tadı uyandıran bir yoğurt olacak. Yani yediğiniz zaman aa evet dondurma tadını uyandırıyor, andırıyor diyeceksiniz. Bunun için al, yapmamız gereken şey nedir? üç litre, üç litre buradan süt aldım. O sütü kaynatacağım ve süreci size anlatacağım nasıl olduğunu. Evet, şimdi Muhammed bana yardım edecek bu süreçte. Muhammed, yardımların için teşekkür ederim. Nasıl bilgi paylaştıkça güzelse yardımlaşma da paylaştıkça güzeldir. Değil mi? Evet. Sesini duysaydık iyiydi.
Haklısın kral.
Ha, tamam. Gel bakalım. Şimdi sütü açtım. Sütü şu şekilde süzüyorum önce. Nasıl ama sesi görüyor musun? Harika bir ses. Şöyle süzdüm. Kiri falan varsa, bir şey varsa gitsin diye şöyle kaldırayım. Tamam. Bitti. Tabii altını açarken çok açmıyorum. Böyle kısık açıyorum. Kısık açtıktan sonra burası yaklaşık kırk beş dakika ve bir saat arası kaynayacak. Yani kaynayacak derken duracak. Şimdi kimisi on beş dakika açıyor. Kimisi yarım saat açıyor. Ben kırk beş dakika falan, ortalama kırk beş dakika bunu bu şekilde açık bırakıyorum. Neden? Ya ben böyle öğrendim, böyle görüyorum, böyle daha güzel oluyor. kırk beş dakika ve bir saat arasında burada sütün ocağın altında kalması onun daha lezzetli olacağı anlamına geliyor. Kimisi üzerine tahta koyuyor, kimi içine kaşık atıyor. Ben bunları yapmıyorum. Sadece yaptığım şey arada bir şöyle karıştırıyorum. Altı tabii kısık olsun. Çok açık olmasın altı.
Bildiğiniz gibi süt ve süt ürünlerinin, sütün, yoğurdun insana çeşitli faydaları var. Bunlar ne gibi şeyler? Şimdi birincisi süt ve süt ürünlerinde A, B, C, D, E ve K vitaminleri var. E bu vitaminler vücuda, cilde fayda sağlıyor, dişlere fayda sağlıyor. Yaralanmayı, yaralanmaları onarma konusunda hızlı bir etkisi var. E, kansere iyi geliyor. E, dolayısıyla kemik erimesine iyi geliyor. Büyüme çağındaki çocukların e, kemik gelişimine olumlu katkıları var. Aslında çok fazla katkısı var. Ben birkaçını saydım size. O nedenle süt ve süt ürünlerini, yoğurdu ihmal etmeden tüketmemiz gerekiyor. Şimdi gelin beş dakika bir saat kadar bu sütümüz burada kalsın. Arada bir e, karıştıracağım. Sonrasında devam edeceğiz. Burada kapatalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sütümüz yaklaşık elli dakikadır kaynadı. Herhangi bir şekilde taşmaması için iç, içine kaşık atmadım. Üzerine tahtayı da bırakmadım. Yaklaşık beş dakikada bir şöyle sadece karıştırdım. Şimdi altını kapatacağım ve biraz soğumasını bekleyeceğim. Ne zamana kadar soğumasını bekleyeceğim? Ta ki parmağımı içinde sekiz sayısını sayana kadar. bir saat yirmi dakikadır, bir buçuk saattir soğumaya bıraktım. Şimdi parmağımı koyuyorum. Muhammed gel şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artık soğudu zaten. Soğuduğu için yani isterseniz kaymağını üzerinden alabilirsiniz. Çoğu kişi kaymağını alıyor. Sonrasında şöyle buraya döküyorum. Ama kaymağını istemiyorsanız, kaymağını istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Joker girme. Eğer ki kaymağını istiyorsanız ilk soğuma esnasında, bakın kaymak kaldı. Kaymağını istiyorsanız ilk soğuma esnasında buna dökersiniz. Ben kaymağını çıkaracağım için burada bıraktım. Tamam mı arkadaşlar? Yani ısıttığım, ısıttığım tencerede bıraktım. Ama kaymağını istemediğim için soğuduktan sonra buraya döktüm. Şimdi ne yapacağım? Şimdi yapacağım şeyi söyleyeyim. Şimdi buradan soğumuş olan sütten biraz alıyorum. Joker de bana yardım ediyor. Biraz alıyor. Lan oğlum gel <laughs> lan buraya. <laughs> Joker oğlum dur biraz. Bak bizi rezil etme oğlum. Şöyle sütü aldım. Bakın arkadaşlar, sütü aldım. Sonrasında Joker. Bu olmaz artık. Başka bir kaşık alayım. Sonrasında şuradan maya yapmak için daha önce bu sütü yapmıştım ben. Daha önce e, yoğurt yaptığım sütün mayasından şu kadar alıyorum. Ve şunu güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın.
Joker. Dur. Şunu karıştırıyorum. İyice. Bunu karıştırırken dondurma kıvamına getirmek için, o kıvamı yakalamak için biraz içine şeker koyacağım. O şeker olayını kim söyledi bana? Çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım söyledi. İçine şeker koymalısın dedi. Bir miktar şeker koyacağım ve o şekilde devam edeceğiz. Birkaç şey daha söyleyeyim. Bu yoğurt tutmayabilir. Bu iş olmayabilir. O nedenle sadece bu iş için değil, hayatımızdaki her şey için kafamıza hiçbir şeyi takmayalım. Dünya bu kadar yükü kaldırmaz. Okulda, evde, işte, aklınıza gelen her yerde. Bırakın, her şeyi akışına bırakın. Ha ne oldu? Bu olmadı mı? Tekrardan yaparız. Bu kadar basit. Buradan bana şeker olayını anlatan ve e, bu konuda bana yardımcı olan arkadaşıma sevgi dolu, kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Seni çok seviyorum. Çünkü bu arkadaşım gerçekten benim için çok değerli. Evet, şimdi iyice karıştırdıktan sonra bu şekilde. Sonrasında ne yapıyorum? İçine boşaltıyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu karıştırdıktan sonra içinde karıştırdım. Zaten kaymağı yok. Kaymağını özellikle ne yaptım? Kaldırdım. Sonrasında şöyle bir kaşık. Şöyle bir kaşık şeker attım bakın. İsterseniz bir buçuk kaşık da atabilirsiniz. Ama ben bir kaşık attım. Herhangi bir şekilde tadını bozmaz. Daha tatlı, daha güzel oluyor. Sonra onu da karıştırdım. Sonrasında sütümüzü şuraya ince bir battaniye, battaniyenin hemen yanına bakın. Şöyle ince bir tül de olur ama bez de olur. Bu ince bezi koyuyorum. Sonrasında üstüne şunu kapatıyorum. Sonrasında şöyle etrafını kapatıyorum. Şu an saat kaç Muhammed, bakar mısın? Bak şöyle kapattım. Saat kaç, oradan bir bak. Saat ona geliyor. Şimdi yarın, yarın saat sekize kadar, dokuza kadar bu böyle kalsın. Sabaha kadar böyle kalıyor. Sabah açtığınız zaman dolaba koyacaksınız. Dolaba koyduktan bir iki saat sonra mis gibi yoğurdunuzu yiyeceksiniz. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzun durumuna bakalım. Ne durumda? Yaklaşık altı yedi saat oldu. Şöyle bir bakalım. Evet, yoğurt gayet güzel görünüyor. Süper. Biraz suyu var. O suyunu dökeceğim. Sonra Buzdolabına koyacağım. Bak kalıp gibi çıktı. Evet, şimdi bu yoğurdu buzdolabına koyup iki saat üç saat kadar dinlendireceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, merakla beklenen son aşamadayız. Bakalım son aşamada yoğurdumuz nasıl bir hal aldı, lezzeti nasıl, tadı nasıl, hep beraber buna bakacağız. Hadi bakalım. Şöyle yoğurdu çıkarayım. Gel bakayım yoğurtçuk. Yoğurdu aldım. Muhammed yaklaştır. Şöyle şuna bak. Kalıp gibi olmuş. Kalıp gibi yoğurt derler ya. İşte sana dünyanın en harika yoğurtlarından biri ev yoğurdu. Şöyle yaklaş Muhammed. Şöyle gel. Bak. Hı. Bak. Hmm. Hmm. İnan ki, inan ki çok lezzetli olmuş. Bak. Bu bu yoğurdun bu kadar lezzetli olması neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu demek oluyor ki evde erkekler de yoğurt yapar. Erkekler de temizlik yapar. Erkekler de yemek yapar. Buradan erkek arkadaşlarıma sesleniyorum. Eşlerinize yardım edin. Yoğurt yapın, temizlik yapın, yemek yapın, sofra kurun, sofrayı kaldırın. Bunlar kötü şeyler değil. Bunlar güzel şeyler. Eğer ki e, bu yoğurdu yapmamda birilerine bir faydam olursa ne mutlu bana diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Buradan tüm sevenlerime, tüm sevdiklerime, izleyenlere, herkese kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.